WhatsApp, Instagram ve Facebook'a küresel çapta erişim sorunu yaşanıyor. Küresel düzeyde en yaygın kullanılan akıllı telefon uygulamalarından WhatsApp, Instagram ve Facebook'a erişim sorunu yaşanıyor. Dünyada 1 milyardan fazla insanın kullandığı mesajlaşma uygulaması WhatsApp'ta bağlantı sorunu yaşanıyor. Uygulamaya Türkiye'deki kullanıcıların yanı sıra küresel çapta da erişim sıkıntısı yaşanıyor. Erişim probleminden etkilenen platformların Facebook şirketine ait olması sebebiyle, sorunun Facebook'un veri merkezlerindeki bir problem nedeniyle ortaya çıkmış olabileceği tahmin ediliyor. Kullanıcılar Instagram'a erişmek istediklerinde hata ile karşılaşıyor. WhatsApp üzerinden mesaj gönderilemiyor. WhatsApp'tan yapılan açıklamada, bazı kullanıcıların WhatsApp'ta erişim sorunu yaşadıklarını biliyoruz. Uygulamanın normale dönmesi için çalışıyoruz, denildi. İnternete erişim sorunlarını raporlayan NetBlocks platformu da Facebook'a ait uygulamaların çöktüğünü duyurdu. Tüm dünyadan kullanıcılar, konuyla ilgili Twitter üzerinden binlerce paylaşım yaptı. Konuyla ilgili ilerleyen dakikalarda Facebook'tan da bir açıklama geldi. Açıklamada Facebook ürünlerine erişim sorunu olduğunun farkında olduklarını ve uygulamaların en kısa sürede normale dönmesi için çalıştıkları bildirildi. Türkiye Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan da, sosyal medya platformlarında dünya genelinde erişim sorunu yaşandığını ve bundan Türkiye'deki kullanıcıların da kısmen etkilendiğini bildirdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.